Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Videomuza geçmeden önce Haberdar Ol kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip göz atmayı unutmayın. Geçelim videomuza. Yakışıklı oyuncu Kerem Bürsin ve güzel oyuncu Hande Erçel arasındaki aşk magazinde en çok takip edilen aşklar arasında yer alıyor. İkilinin hayranları daha ilk günden ikilinin sevgili olmasını bekliyordu ve bu istekleri gerçek oldu. Kerem Bürsin ve Hande Erçel çıktıkları Maldivi tatilinde aşkları tüm dünyaya duyurmuşlardı ve şimdi de e, dizileri final yapar yapmaz tatile gittiler güzel oyuncularımız ve sürekli kendi Instagram hesaplarında ve Twitter'da e, güzel karelerini pozlar veriyorlar güzel oyuncularımız. Anında videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın ki anında videolarımız sizlere ulaşın canlarım benim. Hoşça kalın.